Diyelim ki alındı, facecam nasıl açacaksın, kamera var mı? E, diyelim ki alındı demeyelim çünkü kimse alamaz dediğim gibi. Ben realist bir insanım. Onun alınabileceğine pek ihtimal vermiyorum. O yüzden koydum. E, alındığını varsayalım. E, bildiğin kamerayı alıp açarız yani. Ama alınamaz işte, onu bildiğim için aslında durum bu, böyle bir durumdayız. Biliyorum çünkü realist değil. bir milyon biriktirmek kolay bir şey değil. Yıllarca izlemen lazım açılan her yayını saatlerce. Öyle bir hayranım yok açıkçası benim. Yıllardır yayın yapıyoruz mesela hani. Ya aç ne olacak oğlum? Oğlum kamera yok ki. Kamera alınması lazım, arka plan ayarlamak lazım. Bunları anlattım ben daha öncesi ya. Tekrar anlatayım. Birincisi kameram yok. İkincisi güzel bir arka plan yapmak istiyorum kamera açmadan önce. Şu anda bulunduğum oda ufak açıkçası biraz. Hani arkaya raflarımı koyacağım falan filan. Kitaplarımı koyacağım, anladın mı? Figürlerimi koyacağım. Ondan sonra açacağım. İşte daha önce aldığım hediyeleri koyacağım. Ee, ondan sonra şey, bir tane bilgisayar almam gerekiyor. Şu piksellik sorununu da düzelteceğim. Her şeyi böyle kusursuz bir şekilde açacağım işte o zaman. Ama şunu söyleyeyim, açtığım zaman baya böyle gündem oynarız, onu söyleyeyim size. Benim işte videoları izleyip değerlendirme olaylarım baya bir gündemi sarsar. Onu söyleyeyim. Gere Mert hoş geldin. Teşekkürler abonelik için. İyi ki varsın. En iyi abonemsin. <laughs> Dur, o başka yayıncının sloganıydı. <laughs> Büyük gemide mi?
Evet.
Oo. Palet var mı orada, bak bakayım.
Yok yok.
Tekme attı. Bana geldi. Almaya gidiyor çocuğu.
Yan yana iki tane boon var lan.
Üstüme dev düştü.
Gen bitince benim gen kapandı.
Aleykümselam Fato. Gel şey diyecektim ya, şu yanlış bilgi olayı çok güzel oldu bence. Tepki olarak ekleyince çok böyle fark etmiyordu insanlar. Yazı da okunmuyor ufak olarak. Yanıtlamayla çok daha iyiydi. Ölüm düğmesi var abi adamda. Artı ecel korkusu. Sanırım lehimcisi de var ya. Bir anda dehşet alanı bitti.
Abi ne var biliyor musun? Bak bir de şey var. Bir gen bittikten sonra bitmesi en yakın jeni de kapatıyor.
Ee, Deadlock.
Nasıl?
Deadlock aynen.
<clears throat> Kanka iki tane boon var artık, hangisini alırsan.
Çünkü ben jeneratörü bırakmadığım halde kapandı.
Ortasına geçip.
Gen bittikten sonra.
Topal durumuna sokuyor da sıfır nokta iki saniye kanka o ya. Onu girdi mi gerçekten sen ya?
Evet. Girmiş.
Steklenme olayını kaldırdılar mı ya? Galiba kaldırmışlar.
Ya benim jen kapandı.
Ben de hala. Ee, büyük gemiye gitmeye çalışıyorum.
Kaç saniye sürüyor ya?
otuz saniye.
Büyük gemideyim.
Usta bu sen misin?
Hangisi?
Gel buraya gel. At onu. At onu. Al şunu. Lan oğlum.
Eyvallah abi. <laughs>
Açılır şimdi bu şey. Açılmış.
Çok skill deniyorsun kanka. Sakin oyna ya.
Gel abi beraber.
Killer'a mı diyorsun abi? Anlamadım.
Nerede var jen?
Nemesis diyorum, evet.
Şurada ben de ortada.
Ben gemiye gidiyorum.
Hop.
Ben de adam hala.
Zombi. Hop zombi. Zombi. Hop vuramadım mı?
Başladınız mı Jen'e?
Of, burada hit attı. Şunu insta düşür.
Abi adam seni kovalayacağım diye oyun bitti bu arada. İki jen aynı anda bitecek.
Bana geldi.
Tamam, ben uzaklaşıyorum. Tamam. Çıktım gemiden dışarı.
Abi ben bu yıkılmazı çıkaracağım ya. Hafif bisiklet gireceğim onun yerine.
Mantıklı.
Yani bir işe yaramıyor yani bende.
Bana geliyor. Hop.
Kapılara koşun.
Adrenalin var artık, biterse hoş olur biliyor musun?
Daha iki tane.
Lütfen.
Abi, abi daha iki tane var artık. Çıkmazlar adam da.
Oğlum zombi saldırıyor orada lan, sakin.
Hayır hayır.
Ha bana S S alsana bir şöyle.
Ben burada düşeceğim galiba.
Oğlum nereye gittin? Ananı sikeyim.
Ha beni.
Oğlum sabahtan beri bende adam. Artık yapın lan şu genleri.
Sen onu bana mı söyledin ya?
Yapın lan şu genleri.
Ha S S alsana.
Hadi lan.
Kapı, kapılara gidin.
Hadi ölmeden.
Aldın mı?
Abi bekle, jen kapandı Gusta jen yapınca.
Nice. Nice nice güzel. Bir aşı yapacağım kendime.
yüzde seksen.
Alt F dört attı adam.
Tamam.
<laughs> Ay, ay.
Ettik ama ya.
O palet smash'ten sonra bence de hak ettik ya. Ya C F'lerin bu olayından nefret ediyorum işte ya.
Adam yayıncıymış be abi.
Ah be abi ya.
Adam yayını bırakıyor bu arada.
Ee, infilak varmış bir de. İnfilak hiç çalışmadı galiba. İnfilak da yeni haliyle çok güçlü.
Adam direkt beklemedin çaktı aldı.
Ama sabırla böyle yakalamaya çalıştı. O palet smash'e kadar mentali fena değildi açıkçası.
Kanka adamın beş takipçisi olması dışında sorun yok.
Kardeşim Twitch hesabı açıyorsan, O B S'in varsa sen bir yayıncısın yani.
Rusmuş Rus.
Bu kadar basit.